Yavaş yavaş bahar mevsimine giriyoruz. Güneş yüzünü göstermeye başladı. Kışın soğuğu ve sert iklim olduğu için kara ikliminde yaşıyoruz Ankara'da ve bütün kara ikliminde yaşayan insanlarda bu kışın soğuğunun zararlarını cildimizde görüyoruz. Şimdi bahar başlayınca hemen cilt bakımımıza, bahar için hazırlıklarımızı yapmalıyız. Nasıl yapacağız? Cildimizin kıştan etkilenmesi, gerginlikler, soğukta da kuruluk olabiliyor, az su içince de kuruluk olabiliyor. Bunların bahar için hazırlıklarında çeşitli maskeler ben size vereceğim. Ve bu maskelerle ekonomik bir şekilde, pratik bir şekilde bahar hazırlıklarımızı yapalım. Evdeyiz zaten umumiyetle. Evde pratik bir şekilde bütün ev hanımlarına anlatmak istiyorum. Çalışanlar da daha sonra seyredebilirler ve evlerinde bakımlarını yapabilirler. Güneş yüzünü göstermeye hafif hafif başladı. Cemreler düşüyor. Daha da ileri giderek biraz daha güneş tabii ki etkisini gösterecektir. Bugünkü videomda koporozlu ciltlerden bahsetmek istiyorum. Yani kılcal damarların yanaklarda, alında ve çenede kızararak insanların dikkatini çekecek şekilde hallere gelene kadar meydana gelen koporozlu ciltler vardır. Bu ciltler ilkbaharda çok dikkat etmelilerdir. Baharda alerjik reaksiyonla beraber kılcal damarların kızarıklığının ortaya çıkması da çok görülmektedir. Kılcal damarların ortaya çıkmasını önlemek için kullanacağımız toniklerimizin içinde kesinlikle alkol olmaması lazım. Ve kesinlikle cildimize sabun değdirmememiz lazım. Sabunla temizlik asla olmaz. Koparoz olmasa dahi sabunla temizlik yapılmasını uzmanlar, doktorlar önermiyorlar. Çünkü sabun cildimizin pH'ını düşürür. Cildimizin en üst tabakası epidermis minik minik deliklerle bütün vücudumuzu kaplıyor. Epidermis tabakasının alttan yukarıya doğru hücreleri zaman zaman 21 günde bir tekrar canlanıyor ve dökülen deriler daha sonra Kesi yapıldığı zaman ortaya çıkan umumiyetle kir kelimesini kullanıyoruz. Fakat bunlar ölü derilerdir. Bu ölü deriler yüzümüzde de vardır. Alttan yukarıya doğru ölüyor. Tekrar cilt hücreleri canlanıyor. Bu cilt hücrelerinin canlanmasını sağlamak için mutlaka ve mutlaka 20 yaştan sonra her yaşa göre, her gruba göre çok dikkatli bir şekilde bakımlar yapıldığı zaman cildimiz gayet yaşlılığa hemen kabul etmez. Cildimizde Allah tarafından verilmiş bir pH derecesi vardır. Bu pH ile cildimiz kendini korumaktadır. İşte sabun pH'ının dengesini bozar. Onun için asla ve asla sabun kullanmıyoruz. Cildimizdeki bu kızarıklıklarda bir sürü insanların fazla sıcakta, fazla güneşte olduğu zaman yanmaları ile insanlar rahatsız olmaya başlarlar ve derken zamanla zamanla kılcal damarların minik minik çatladığını görüyoruz. Bunlar bacaklarda da olur, vücutta da olur. Yaz tatilinde dikkat edilmeyen hususlarda, bacaklarda, vücutta yavaş yavaş kendini belli eder. Bunun için ilk önce ben size kesinlikle asitli yiyeceklerin fazla kullanılmaması, yüze kesinlikle alkol kullanılmaması, alkolle silinmemesi, toniklerin alkolsüz olması gerektiğini söyleyebilirim. Ayrıca doktorlarımızın verdiği ilaçları da tabii ki ilk önce ilk sıraya koyacağız. Ama daha sonra çeşitli maskelerle bu yüzümüzdeki kızarıklık, huzursuzluk verir insana çünkü yüzdeki bu kızarıklıklar bazen kaşıntı haline gelebiliyor. Onun için size önereceğim bir maske var. Bu maskede bir iki tane patatesi soyuyorsunuz, hemen haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra tahta bir kaşıkla, minik tahta bir kaşıkla size gösterebilirim. Metal kullanmıyorsunuz kaşıklarınızı, maskede yapılan kaşıklarınızı. Bir kapta bu tahta kaşıkla güzelce patatesi eziyorsunuz. Püre haline getiriyorsunuz. Biraz içine süt koyuyorsunuz ama çok cıvık şekilde yapmayacaksınız. Daha sonra bazı bitkilerin yağlarından daha da ileride bahsedeceğim. Evimizde yapabileceğimiz mesela size en kolayından lavanta. Lavanta dolaplarda bayanlar bilir. Dolaplarımızda koyduğu, yıkanmış eşyaların arasında kese şeklinde koyduğumuz lavantayı alıyorsunuz. Bunu zeytinyağında küçük küçük bir şu şekilde Kavanozda lavantanın üzerine zeytinyağını döküyorsunuz ve bunu ışık görmeyen bir yerde 3-4 gün bekledikten sonra bu lavanta yavaş yavaş yağını vermeye başlıyor. Yağın içine eksantesini vermeye başlıyor. İşte patates püresinin içerisine bu lavanta yağından 5-6 damla damlatacaksınız. Lavanta aynı zamanda yatıştırıcıdır. Kesinlikle yatıştırır cildi. Lavanta yağını evinizde yapabilirsiniz. Ayrıca yine küçük bir kavanozun içine yazdan kuruttuğumuz taze naneleri kurutursanız daha iyi olur. Çok kurumuş, beklemiş aktarlardan alınan nanelerin aromaları o kadar iyi olmayabiliyor. Islak naneleri güneş görmeden kuruttuktan sonra kaldırıyoruz. İşte bu ıslak naneleri küçük kavanozlara koyuyoruz. 2 yemek kaşığı koyarsınız küçük kavanozda, minik kavanozlarda. Üzerine yine zeytinyağını koyuyorsunuz. Bekliyorsunuz. O nane yağı haline gelmektedir. Aktarlarda çok az yağları, çok hele bugünlerde bayağı fahiş fiyatlarda alıyoruz. Etti size 2 tane bitkisel yağ. Elinizde kağıt kalem vardır, inşallah yazarsınız. Bunlar çok önemli hususlar. Devamlı kullanacaksınız çünkü. Bir de ayrıca aynı sefa çiçeği vardır. O çiçekten yaz tatillerine gittiğiniz yerlerde köy pazarlarında gezin. Oralarda kurumuş şekilde olanları vardır. Onları güzelce bir paket alın. Geldiğiniz zaman yine zeytinyağının içerisinde ağzı kapalı karanlık yerde 3-4 günden sonra kendisini bulmaya başlar. Onu da kullanabilirsiniz. Asla alerji yapmaz. Asla sizleri rahatsız etmez. Bu yağları maskelerin içine koyacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Koporozla birlikte rozasis roza denilen bir rahatsızlık vardır. Pul pul olur ve sivilcelenmeye başlar. Koporozlu sivilceli cilt vardır. Bu ayrı bir bölüm teşkil etmektedir. O zaman kesin ve kesin mutlaka hekiminize gidip bu akneliler ve rozasisli koporozlu cildin hep beraber oluşumu da gördük. Bunlar için doktorlarımızın verdiği çeşitli şekillerdeki ilaçları mutlaka ilk önce alıyorsunuz. Kesinlikle hem aknelerin tedavisinde kullanılan şeyleri, ürünleri kullanırken bu sefer çatlak olan kılcal damarlara geçer. Çünkü cildimiz aşağıya doğru emisyon şeklinde ne sürerseniz çeker cildimizde. Onun için ilk önce Bu durumda olan insanların mutlaka iyi bir cilt doktorunda bunun ilacını alması lazım. Kesinlikle yine asitli şeyler, içecekler içilmemesi lazım. Yüzümüzde sabunmuş, efendim alkollü toniklermiş asla ve asla kullanmıyorsunuz. Güzelce yatıştırıcı şekilde lavanta yağını fazla o zaman kullanamazsınız. Çünkü sivilcelerde tıkaç yapıp o sarı iltihaplı tıkaçları büyütmesine sebebiyet verir. Bu sefer kesinlikle yağ kullanmadan patatesi haşlıyorsunuz. Birazcık tuz atıyorsunuz. Hafif hafif tuz, fazla bir tuz durumu değil. Gül suyuyla karıştırıyorsunuz. Akne varsa, rozasis akne varsa ve kuporoz varsa, bunların ikisi birleşmişse onu kullanıyorsunuz. Yoksa kızarmış, hafif böyle yanıyor cildim diye sizi rahatsız ederse, minik minik kılcal damarlarınız varsa onlara içine lavanta yağını mutlaka koyabilirsiniz. Akneli bir ciltte asla ve asla yağlı tonikler kullanılmamalıdır. Yağlı kremler asla ve asla kullanılmamalıdır. Yine bir videomda aknelerle sadece akneleri anlatarak sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bahardaki bakım daha ziyade böyle kızaran kuperozlu ciltlerde daha ön plana gelmektedir. Kuru ciltlerde bizler daima ve daima cildimizi nemlendirmek mecburiyetindeyiz. Kuru ciltlerde ve de kuru ciltlerde hiç yağ gözükmeyen, yani ellediğimiz zaman cildimiz takır tıkır elimize gelir, bir kağıt perşümen gibi hissedersiniz. O zaman hiç yağı olmayan kupkuru bir cilde sahipsiniz. Bu ciltler bakım yapılmazsa ileride yaşlanmayı çabuklaştıran cilt tipidir. Biraz da sarışın insanlarda, açık tenli insanlarda bu türlü ciltleri daha çok görüyoruz. Esmer bayanların ciltleri daha ziyade daha sarışın bayanların ciltlerine nazaran daha kendini korumaktadır. Sarışın bayanların ciltlerinde daha çabuk hassasiyet belirir. Esmer hanımların ciltleri o yönden şanslılar, esmer hanımlar. Onlar da kumral Koyu kumral, biraz daha koyu kumralın daha koyusuna giderek bayağı esmer bayanlar da mevcuttur. Bu tipler için de ayrıca tekrar bir bakım kürleri, maskeleriyle beraber sizlere anlatacağım. Açık renkliler, hassas renklilerin güneşte fazla kalmaması gerekmektedir. Yaz mevsiminde hele tatile giderken çok özel losyonlar size yazacağım. Bunları burada hazırlayıp zaman geçirmek istemiyorum. Onun için siz not alın ve evinizde kendiniz yapmaya başladığınız zaman bu işi çok süper bir şekilde, çok iktisatlı bir şekilde yapacaksınız ve cildiniz pırıl pırıl olacak. O zaman da çok mutlu olacaksınız. Bayanlar ciltlerinin pırıltısını görünce ruhsal yapıları hemen değişir. Biz bayanlar gerek cildimiz, gerek saçımız, el ve ayak bakımımız iyi olduğu zaman o gün o kadar mutlu oluruz ki kendi kendimizi mutlu etme yollarından bir tanesi insanların kendi bakımlarını yapmasıdır. Bir insan bakımını yaptığı zaman ona sanki bütün dünyaları bahşetmiş kadar bayanlar mutlu olurlar. Biz bayanlar böyle kendi bakımımızla hemen mutlu olan insanlarız. Ayrıca bu bakımları yaptıkça psikolojik yönden de tatmin oluruz. Psikolojik yönden tatmin olduğumuz zaman güler yüzlü, çevremizdeki iletişim süper olacaktır. Hiçbir şeyi kafamıza takmadan bazı hedeflerimiz mutlaka ki olmalıdır. Hedeflerimize ulaşmak için çalışma, çabalama, bir heves gelecektir. Bakımı o yönden çok çok önemlidir. Bayanların kendine bakması ilk önce kendi arasındaki bayanlar arasında bakımlı bir kadın olmak isteğiyle olur. Bu çok önemli bir husustur. Bugünkü videom bu kadar. Daha sonra daha geniş bir şekilde daha güzel şeyler sizlere vermek istiyorum. Bütün bilgilerimi sizlere aktarmak istiyorum. Hepinize çok güzel günler diliyorum. Güzel ilkbahar günleri sizlerin olsun.